Merhaba arkadaşlar, siz sevgili kovalar, yükselen burç ve ay burcu kova olanlar ve özellikle tabii ki kendisi de kova olanlar ama yükselen burcumuzun çok önemli olduğunu her seferinde söylüyoruz değil mi? Alıştık artık. Yükselen burcumuzu öğrendik değil mi? Öğrendik ve artık burçlarımızı yükselen burcumuzda takip ediyoruz. Evet kovalar, Plüton, akrebin yöneticisi sizde. 20 Kasım'dan, 2024 senesinin 20 Kasım'ından beri böyle bir hızlı hızlı çalışıyor. Artık Plütonyen bir kovasınız. Yani size baktığımız zaman şey diyecekler çoğu zaman. Siz akrep misiniz? Yani böyle bir hava estireceksiniz. Tabii ki gelecek nesiller bunu çok daha fazla yansıtacak. Özellikle jenerasyon gezegeni olduğu için dünyanın, toplumun her yeri, her şeyi değişecek. Yani siz artık geçmişte geleceği, bir tepede bir yerde her şeyi çok çabuk hisseden bir kova oldunuz. Pin kodunuz değişiyor. Her burcunun yorumunuzda bunu söylüyoruz ama iyice artık Plüton'a sonsuz bir şekilde hadi bakalım Plüton'a alışın artık. Evet sevgili kovalar, Balık burcunda bir güneş var sizin para evinizde. Ve balıkla birlikte Neptün ve Satürn. Neptün biliyorsunuz hayaller gezegeni. Satürn de hayalleri gerçekleştirecek ama sizi yoran, böyle disipline eden bir gezegen Satürn. Ve aynı zamanda güneş orada. Paranızla ilgili güçlü bir performans çiziyorsunuz. Paranızı kazanacaksınız, okey. Ama güçlü çevrelerden gelecek olan ya da engellere takılmadan paranızı biriktirmek, çalışmak ve hayalleriniz için bir yerlere para, yatırım yapmak. Bütün bunlar sevgili kovalar aklınızda. Ve tabii ki Plüton da bu konuda size gereken gücü veriyor. Şimdi Koç burcu 3. evinizde, yani sizin iletişim evinizde Koç var. Koç aynı zamanda Marsyendir. Mars nedir? Aynı zamanda Yengeç burcunda. Evet, Yengeç de burcunda olması sizi birazcık yumuşatıyor ama dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Mars Yengeç burcunda kendi özelliğini kaybeder. Ama çok gezeceksiniz, çok dolaşacaksınız sevgili kovalar. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlık, her şey sizden yana. O kadar çok koşacağınız, gideceğiniz yerler var ki. Yalnız dostluklar ve arkadaşlıklar arasında sen söyledin, ben söyledim, bunu söyledim, ben bunu söylememiştim, yalan söyledin, hayır doğruyu söyledim gibi sözler vardır ya. İşte sevgili kovalar, bunu duymaya başlayacaksınız. Çünkü Mars sizi birazcık yoruyor. O yengeçteki Mars sizi birazcık aynı zamanda Venüs Retrosu 3. evinizde, iletişim evinizde, aynı zamanda hemen dibinde, aynı zamanda dibinde de Merkür'le birlikte hareket ediyor.
Anlaşılmayla anlaşılmama arasındaki çıkan yangınlara dikkat edelim. Evet sevgili kovalar. Çok gezeceksiniz, çok dolaşacaksınız. Dolaştığınız yerlerde güzel şeyler ama bilmediğiniz bilgilere ulaşacaksınız. Fakat iletişim kopabilir. Yani aynı anda beklediğiniz haberler geç gelebilir. Sevgiliniz ya da birlikte olduğunuz kişi söz verip sözünden dönebilir veya siz dönebilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. Ama Jüpiter ikizlerde şans, bereket, girdiğiniz her ortamda böyle çifter çifter insanların size ilgileri. Bu arada çok güzel bir potansiyeliniz var. Nedir bu potansiyel? Aynı zamanda hobileriniz, yaşam enerjiniz, gittiğiniz yerler biraz farklı. Kendinizi ve çevrenizde çok güzel bütünleştireceksiniz. Plüton da yardım ediyor. Jüpiter'le arasında güzel bir hareketlenme var. Venüs de bu retro olmasına rağmen sizin eski dostlarla, arkadaşlarla sizi buluşturuyor. Eski fikirler önemli olmaya başlıyor. Biraz neoklasik durumları söz konusu. Eski anılarınızı kitap yazabilirsiniz. Anılarınızı bu arada sosyal medyada geçmişe ait resimlerinizi paylaşabilirsiniz. Sandık sepet karıştırıp eski kıyafetlerinizi yenileyebilirsiniz. Yani o kadar güzel yapacak şey var ki dolabınızı, takılarınızı, her şeyi ve eski arkadaşlarınızla birleşip ortak projeler yapabilirsiniz diyoruz. Sevgili kovalar, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşüyoruz. Unutmayın.